Başını öne doğru eğerek ruhunu ve bedenini selamla. Yavaşça kolunu aç. Arkadaki ayağı öne al. Yavaşça yükselerek doğruluyorsun.
Başkanımıza çok teşekkür ederim. Çok istediğim bir şeydi. Eve kapalı kalmıştık.
Hanımlarımız yatakta yatacağına geliyor burada yogasını yapıyor, e, pilatesini yapıyor, zumbasını yapıyor. Çok memnunuz.
Aşırı derecede memnunuz. Kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Öncelikle Buca Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzellikleri bize imkan sunduğu için.
Spor yapmış gibi değil de çok zinde olarak başlıyoruz ev işimize, çocuklarımıza, torunlarımıza aynı şekilde yansıyor.
Pozitif olarak, evet.
Kadınlarımızla birlikte bir arada olmak bize birlik, güçlü kuvvet veriyor.
Yoganın bu kadar faydalı olduğunu inanın değil olarak inanmazdım.
Güne çok enerjik başlıyoruz.
Şu an bile yani sanki yeni doğmuş gibi hissediyoruz kendimizi.
Yorgun argın kalktığım halde buraya gelip gittikten sonra daha zinde oluyorum.
Kendimi çok güzel hissediyorum. Çok hafiflemiş. Çok güzel, anlatamam. Çok güzel.
Buca Belediye'mize, Görkem Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Verdiğiniz oyun karşılığını alıyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.